Misal, oğlumuz çok çalıştı, üniversite imtihanlarına girecek, memuriyet imtihanlarına girecek. Bir insanın zahiren yapması ne gerekliyse hepsini yaptı diyelim. Allah yardım etmese kazanabilir mi? Müslümansınız. O müşkülü aşamaz. Hastasınız. Tıbbın bütün imkanlarını kullandınız. Doktorudur, ilacıdır vesaire yani. Allah dilemese iyi olabilir misiniz? Hayır. Sahabiden birisi geliyor da Resulullah Efendimiz'e buyuruyor ki, Ya Resulallah, şu evde bir bayan var. Gönlüm ona düşmüş. Dua buyurun da Allah onu bana nasip etsin. Ben onunla hayatımı birleştireyim. Aile olayım. Ne kadar makul bir istek. Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ki, sana benden evvelki bütün peygamberler, semadaki bütün melekler ve Allah'ın yanında duası müstecap olan kıyamete kadar gelecek varlıklar sana dua etseler, o kızın sana olması için Allah takdir etmemişse o kız olmaz. Allah sana hangisini takdir etmişse o olacaktır. Şimdi düşünün yani. Bir dairede o dairenin genel müdürünün onaylamayacağı, bir hastahanede bir başhekimin onaylamayacağı bir belge işlem görür mü? Bir devlet başkanının onaylamayacağı bir kanun, kararname her neyse işlem görür mü? Hazreti Allah'ın onaylamayacağı bir şey işlem görebilir mi? Şu halde A'dan Z'ye Allah'a muhtacız. Bu ihtiyaçlarınızı namaza yönelerek bildirin buyuruyor Cenab-ı Hak. Namaz üzerinden, ihlas kalemiyle yazın ama namaz üzerinden ki Allah'ın birlikteliğini, beraberliğini kazanmış olasınız. İnna Allaha ma'as sabirin. O neticeyi kendisinden umanlarla beraberdir. Veya şöyle de anlayabiliriz burayı. Neticeyi kim Allah'tan umuyorsa netice onundur.